Abi Sivas'ın en güzel dağlarına getirdim sizi. İnşallah güzel keklikleri bulacağız.
Bol, keklik, tavşan.
Ardi, hayır.
Keklik, tavşan.
Şşt, Burç.
Hepsinden bol.
Hepsinden bol. Üçü bir arada gene hepsi.
Bak.
Ceza. Öncelikle hepimize rastgele.
Rastgele. Kazasız belasız.
İlk temennimiz Mustafa abimin dediği gibi kazasız belasız. İnşallah gene fermalardan fermalara koşarız.
İnşallah.
Burç. Seni çağırmadım, sadece ismini söyledim.
<laughs>
Ardi ve Ceza. Ceza şimdiden başladı yukarılarda. İnşallah gene üçü bir arada Nescafe gibi.
Bak.
Fermadan fermaya koşarız.
Tavşanı kaldırdı galiba bak. Havladı bak.
Acaba.
Söylüyorum da şu köpeğe. Bak abi bak önünde tavşan gidiyor bak.
Gel.
Yapma diyorum şu hareketi şu köpeğe.
İşte yapacak bir şey yok. Koku.
Mükemmel bir hava var.
Hava güzel gerçekten. Tam av havası.
Tamam güzel.
Tam hava havası.
Hadi rastgele bakalım cümleten.
Şimdiden herkese rastgele.
Hadi rastgele.
Hadi rastgele abi.
Bol şans.
Seslerini duyuyor musunuz?
Şuradan şöyle girsek.
Evet, çok güzel ferma. Aferin be.
Abi mükemmel sahne. Yine üç bir arada Nescafe gibi. Ceza fermayı bastı. Burç ve Ardi patrolde. Yavaş yavaş topluyorum hemen. İyi abi.
Gel abi. Evet, buradayım. Mehmet. Mehmet. Kalktı.
Düşüyor. İyi bak. Hop, biri oraya düştü, biri oraya. Tamam, biri de oraya düştü.
Evet, Burç Ceza Ferma. Hadi. Evet. Burç ferma verdi. Ardi ve Ceza patronu yaptı. Orada fermada. Onlar bu tarafa verdi. Arkadaşlar. Ardi burada. Hemen kalktı.
Aferin Burç. Aferin benim kızım. Güzel bir taneydi. Sen fermayı yakalayabildin mi?
Fermayı yakaladım da yalnız şeyi yakalayamamış olabilirim.
Çok ani oldu.
Çok ani oldu.